Ben de kafana göre.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kar, kar yağıyor. Bakın çok güzel kar yağıyor. Her yer kar içinde kaldı. Biz bugün kardan adam yapacağız. Çok güzel oldu bakın. Ben şuraya bir hava deliği açtım.
Ne yaptın oraya?
Hava deliği açtım.
<laughs>
Bir kere yaptık. Yıktınız. Şimdi bir daha yapalım değil mi?
Evet.
Neden yıktınız? Keşke görseydim ben de Asil.
Ee, havucu da yediniz. Ne yapacağız şimdi? Burnunu neyden yapacağız?
O zaman videonun sonuna ekleyelim biz o resimleri. Olur mu? Baban çekmiş ya.
Havuçları yedik. Neyle yapsak ki?
Havuçları yediniz mi?
Evet. İkisini de yedik.
Aç mıydınız?
Nasıl? Evet. Meyra havucu yiyelim.
Keşke bir daha getirseydim.
Kardan.
Şapkanı düzelteyim biraz. Dur Asil. Asil. Lönk olmuş.
Aa, Meyra'yı hala görüyorum.
Evet. Arkadaşın gitti mi?
Bu kadar da ne ağlanırmış gibi. Elleri de bundandı.
Elleri dallardan mı?
Elleri bundan. Evet.
Gözleri?
Gözlerinde. Baba gözlerini neyden yaptıydık?
Şu çamdan yaptık ya, çam ağacından.
Evet, çamdan yap.
Şimdi bak bir daha yapalım. Gel kafasını koyalım.
Ben onun şapkasını yapacağım.
Benim şapkamı asabiliriz, takabiliriz.
Benim şapkamı da takabiliriz. Şurası eli.
Aha, oldu vallahi. <laughs> Eli oldu. Gözlerini bul şimdi.
Anne bu kimin?
Bizim o. Şimdi göz bulur musun?
Şimdi ben göz yapacağım.
Siyah zeytin yoktu. Yeşil de getirmedim. Siyah olsa güzel olurdu. Taş da olur ama yoktur. Ne yapıyorsun? Hayır hayır, kafana göre sallama.
Buradan göz alacağım.
Göz. Tamam orada. Bak bak orada bir tane var Asil. Bak. Evet hadi gel yapalım bir tanesini.
Buradan alalım.
Gel bir tanesini yapalım.
Baba ben göz aldım.
Ko tak bakalım oğlum. Evet. Beraber yardım edeyim sana. Bir tane daha
Evet.
Oldu.
Bir tane daha.
getirir misin?
Ucundan koparabilir misin? Ben yapayım sana. Gel gel Asil. Şunu şuradan kopartayım ben sana.
Dur dur ben koparırım.
Al. Al bakalım. Gel ikinci gözünü. Dikkat et, çarpma.
Şu çok yakın değil. Şu biraz aralıklı koymamız lazım. Bunun yumuşakmış, bu olmaz.
Ben koparayım mı baba?
Kopar bir tane de sen kopar. Ben kalın buldum, gel.
Ee, bir tane burun. O zaman e, bir tane daha dal. Şu dalın ucundan alsak olur mu Asil? Burun için. Tek dal. Bu tarafa doğru. Şunu al. O çok ince, kopmuyor. Şu.
Ha bak koptu.
Ben, evet. Burun yapar mısın?
Tak bakalım oğlum. Evet.
Havuçları yedik ama bunu bundan yedik. Neyse.
Olsun, daldan yaparız. Bir şey olmaz. Al takalım bakalım.
Şapkası. Atkısı da olsun mu? <laughs> Tamam, şapka olsun.
Atkı mı?
Atkı da olmayı versin.
Ha, bu amca oldu.
Baba atkıyı da verdi.
Bak sen şey baba. Bu baba gibi oldu.
Evet.
Bu baba oldu.
<laughs> Geç yanına. Bu tarafına geç. Asil bu tarafına geç.
Bak oğlum geç.
Yan yana durun bakalım. Çok güzel.
Şöyle bir de çek.
Evet. <laughs>
Şöyle ana.
Ama yıkı, yıkılabilir, dikkat. Kafası oynuyor biliyor musun?
Her an yıkılabilir.
Tamam anneciğim.
Dikkat edelim.
Çektim sizi böyle, tamam. Allah gidiyor.
<laughs> Babamın şeyi de gitti şapkası.
<laughs> Yine iki dakika sürmedi. Onu çırp, babana ver taksın. Hayır hayır, sen kendi kafana yapma. <laughs> Babana ver.
Kafasız.
<laughs>
Getir bakalım.
Hadi tekrar koymaya çalış kafasını. Yapabilir misin?
Hayır bir daha yapmayacağım.
Tamam.
Kar savaşı yapalım az.
Hadi bakalım.
Hadi olur.
O ondan olmaz. O çok sert artık. Yerden al. Yerden al. Benim telefonum var. Babana at. <laughs>
Geliyor.
Asil geliyor. Asil çok kocaman almış.
Aha! Bum! Geliyor.
Hayır dur.
Tamam. Dur.
<laughs> Asil sen de büyük al.
Kıçın ıslanmış ama. Hastalanacak. Ah, tuttum.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Oyun dursun, ellerim üşüdü.
Tamam. Çırp ellerini birbirine.
Ellerin üşüdüyse videoyu kapatıyorum o zaman. Hadi bay bay de.
Bay bay.